Söz verdim kendime. Bir daha adını anmayacağım. Şimdi git artık. Hep kaçıp gitmek diye isteğin. Gözün aydın. Azat ettim seni yüreğimden. Kurtuldun işte. Sana olan sevdamdan kurtuldun. Varlığım gözlerini kamaştırmayacak artık. Bendeki seni bitirmek için yeterince çabalar vermiştim. Gözün aydın sevgili. Başardın. Başardın işte. Biliyorum artık. Hiçbir yolum sana çıkmayacak. Kalemim de yazmayacak artık ismini. Öyle sileceğim ki aklımdan seni. Hatıralarda bile yerin olmayacak. Gözün aydın sevgili. Bitirdin bendeki seni. Bitirdin işte.